İnanılmaz güzellikte bir parktayız şu anda. Galiba biz program dolduracağız burada. Köyün içine dahi gitmeye gerek duymayacağız. Evet, <laughs> de- devam ediyoruz. Hüseyin Gazi Orhan'la hemen karşılaştık. Merhaba Hüseyin Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Karşılaşmamızda hemen aşağıdan yukarıya bize bir, e, bir şeyler söyledi. Galiba müzik eşliğinde, ben onu pek duyamadım. Güzel tatlı bir müzik eşliğinde parktayız.
Ee, değil mi? Nesta- Nostalji. Evet, çok eski.
Çok nostalji, böyle insan, adeta insanın ruhunu okşuyor.
Evet, Elazığ'da böyle bir nezih bir yer olduğunu kimse bilmiyor.
Çok güzel bir köy. Şimdi ben şey söyleyeceğim, yok ben biliyordum daha önceki halini, bu parkın özellikle yapılmadan önceki halini. Yanılıyorsam lütfen düzelt. Elazığ Spor kamp yapıyordu.
Evet, aynen öyle.
Ahmet Gülmez Hoca dönemi miydi?
Evet, üniversiteyi getirmiştik buraya. Ahmet Gülmez Hoca zamanında bir de burada bir de yemek falan piknik yaptılar hatırlarsanız.
Ya evet, yanılmamışım demek ki, çok yıllar oldu. Evet, ulusal basında girmişti o haberler.
Evet, evet.
Ee, Fırat Üniversitesi hangi ligdeydi o dönemde?
Şu köprünün üzerinde resimleri falan var. İkinci ligdeydi.
İkinci ligdeydi, evet.
İkinci ligdeydi, evet, evet.
İşte kamp alanı da buraydı e, e, takımın.
Evet. Evet.
Bugün e, Hüseyin Gazi Orhan bize e, refakat edecek.
Evet.
Köyün tanıtımında gezdirecek, bize köyünü anlatacak. E, ve merkeze bağlı değil mi köyümüz?
Tabii merkeze bağlı Aydınlar Köyü. Burası Keban sınırında, yani en Hedi, burasının eski ismi Hedi.
Eski eski ismi buranın.
Aydınlar Köyü. E, Aydınlar Köyü olmasının sebebini biraz sonra gezdiğiniz zaman anlayacaksınız neden Aydınlar. E, evet, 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 evet.
Zaten adım attığımızda bize onu hissettirdi de mutlaka bir hikayesi de vardır tabii ki.
Tabii tabii muhakkak var tabii. Burada çok bürokrat, e, iş adamı, e, çok aydın insanlar yetişmiş. Biliyorsunuz son en son e, e, bürokratlardan biri, daha doğrusu asker diyelim, e, Jandarma Genel Komutanı Feyzi Türkeri Bey'di. O da emekli oldu biliyorsunuz, başına kötü şeyler geldi. En sonki e, şeyimiz oydu ama buradan hem bakanlar çıkmış, hem valiler çıkmış, e, hem de üst düzey yetkililer çıkmış.
Yani ismi gibi aydın bir köy, okuma oranı yüksek bir.
Tabii yani oran çok yüksek. E, İlkokul bin dokuz yüz elli birde kapa-, elli yedide kapanmış ama e, tabii ki göç olmuş büyük şehirlere. Büyük şehirlere göç edenlerin çocukları okumuş. Biraz sonra zaten e, bunu en e, güzel şekilde anlatacak vakfımızın başkanı Sayın Hükmü Peker, o da kendisi asker emeklisi ve iş adamı. E, bu parkı da o yaptırdı, vakfı da o kurdu. Köy aşığı, o da benim gibi köy aşığı.
Siz yani bu çevre köylerin öyle bir özelliği var.
Evet.
Yazlık nerede olurlarsa olsunlar.
Evet.
Yani tabii sizler şehirde bulunuyorsunuz ama şehir dışında olanlar da yazlarını köylerinde geçiriyorlar.
Kesinlikle ya, özellikle şehir dışında İstanbul, Ankara, Mersin, Adana, bizim zaten yerlerimiz çoğu orada. Bir tek e, yani böyle çok fazla memur kalan, işçi kalanlar da Elazığ'da kalmış. E, bizim gibi yani.
E, ama onlar da yine köylerini çok seviyorlar. Yeşili yeşil tutma açısından, e, bahçelerini daha güzelleştirme açısından. Buradaki ata yadigarı olan bahçelere bakıyoruz biz de. Yeşil.
Peki şöyle bir çağrı yapalım mı? Yani Elazığ'da şehrin sıcak sıcağından bunaldıysanız, farklı bir yer arıyorsanız atlayın arabanıza ve bir güzergah ala-, güzergah alalım.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, biraz biraz daha uzak ama mesela yani uzak kırk iki kilometre Elazığ'a.
Uzak derken kaç kilometre?
Genelde zaten burayı bilenler ö- saat öğlenden e, sonra geliyorlar. Gece yarısına kadar burada. Çünkü gecesi de buranın çok güzel. Çok serin. Özellikle yazın e, insanların piknik alanı. Bir de bahar aylarında öğrenciler e, toplu şekilde geliyorlar. Çok da kalabalık olmuyor. Nezih oluyor. Aile iç içe oluyor herkes. E, biz de köylerimiz zaten karşılarken dikkat ederseniz çok da böyle sıcak karşılıyorlar insanlar. Yani burası bir turizm bölgesi oldu. Artık insanlar burada hayvan da beslemiyorlar. Çok fazla tarım da yok.
Öyle değil mi? Hayvan, hayvan besleme yok.
Tabii tabii kesinlikle. Yani son on yıl içerisinde e, bu olay bitti. Yani e, şimdi söyleyeceğim belki abes olacak ama yumurta, süt, yoğurt hep şehirden geliyor. Ekmek de dahil olmak üzere.
Ama, ama yani o zaman benim aklıma ne takılıyor biliyor musun? Büyük şehir olmaya uğraşan Elazığ'sız, Elazığ büyük şehir olamazken bu köy büyük köy mü olur yani?
Ya büyük köy olmadı ama köyün e, şeyi değişti. Yani
Ama ya büyük köy derken nüfusu oranından söylemiyorum.
yok yok.
Yani e, konumu itibariyle yani turistik e, olarak
Kes- kesinlikle evet. E, Yani e, Elazığ'da böyle turistik bir köy yok. Ama dediğimiz gibi e, biraz sonra e, Hükmü Bey'le de sohbet edeceksiniz. E, neler yaptı, neler düşünüyor, e, neler yapmayı planlıyor, neler e, şey yaptık. Önce e, köyünü sevdiği için e, bazı şeyleri köylülere hitaben yaptı ama sonra o köylüler rahmetli oldu. Yani köy değirmeni durdu. İşte hayvancılık durunca işte çoban evi başka amaçla kullanılıyor. Çok değişik şeyler yapmıştı ama onlar şu anda faz- farklı şeylere kullanıyor. Artık burası turist, turist köyü oldu. İşte bu köylülerimiz hafta sonları gelip burada geçiriyor veya yaz tatillerini uzağa gitmeden burada geçiriyor. Uzak şehirlerde olan köylülerimiz burada geliyor. Akrabalarını görüyorlar. Biz de çocukluk arkadaşlarımızı görüyoruz. Yani eşimizi, dostumuzu görüp burada sohbet ediyoruz. Yazın çok güzel oluyor. Dışarıdan dediğimiz gibi Elazığ'dan bilenler veya bizim arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımızı davet ettiğimiz zaman işte bu parkta e, konuk ediyoruz.
çağırıyorsunuz.
Evet, yani sizler de bu şekilde çağırdık biliyorsunuz. İnşallah köyümüzü beğenirsiniz.
Biz çok beğendik de hem misafirlerimiz de var parkta.
Tabii tabii tabii. Onlar da Hazar Şiir Akşamları için gelmişlerdi biliyorsunuz.
Onlarla da bir e, tanışalım hemen.
Haziran ayı içerisinde Hazar Şiir Akşamları yapılıyor. Buraya da bir grup Kültür Müdürlüğü'nce bir grup e, şair, e, yazar arkadaşımızı getirdiler. Başlarında e, çok tanıdığım bir abimiz var, Zekeriya Bican Bey. O getirdi. Biraz sonra burada bir şiir etkinliği düzenleyecek.
Biz o zaman Zekeriya Bican hocamın yanına gidelim.
Bir etkinlik. Evet.
Bize bir e, şairleri bir tanıtsın.
Tabii. Tabii tabii.
Kimler nereden geldiler ve köy hakkında da görüşlerini alalım.
Tabii ki. Tabii. Tabii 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 tabii.
Bir bakalım o zaman.